Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi'ye geldik ve Tarım Kredi'deki market fiyatlarını incelemeye gidiyoruz. Yılın ilk günüyle birlikte Ankara'da ekmeğe bir lira zam geldi. Öncelikle bunu size söylemek istiyorum. Ve hadi şimdi gelin bakalım market fiyatları nasıl? İyi seyirler diliyorum. İlk olarak beş litrelik yağ fiyatlarından başlayalım. Tarım Kredi markasının ayçiçek yağı beş litrelik fiyatı yüz seksen beş lira. Ve bir diğer beş litrelik yağın fiyatı ise yüz yetmiş sekiz lira yetmiş beş kuruş. Eliş markasının beş kilogramlık çok amaçlı buğday ununun fiyatına baktığımız zaman ise altmış iki lira doksan kuruş. Tarım Kredi markasının beş kilogramlık ununun fiyatı ise altmış dokuz lira. Türen markasının medium boy bir koli yumurtasına baktığımızda ise Tarım Kredi'deki fiyatı yüz on iki lira elli kuruş. Bir de şöyle çay fiyatlarına bakalım. Mesela şurada Tarım Kredi Birlik markasının bir kilogramlık harman siyah çayının fiyatı seksen dört lira elli kuruş. Bir de şöyle yarım kilogramlık çaylara bakalım. Aynı çayın yarım kilogramlık olanı kırk bir lira doksan kuruş. Filiz çay elli yedi lira doksan kuruş. Bergamot aromalı çayın fiyatı ise kırk sekiz lira doksan kuruş. Ve Destan markasının beş kilogramlık şeker fiyatı ise yüz kırk üç lira elli kuruş. Yoğurt fiyatlarına da bakalım. Yarım yağlı kaymaksız yoğurt iki kilogramlık fiyatı kırk altı lira doksan kuruş. Ve şöyle tam yağlı olanı da var. Bu da iki kilogram. Bunun fiyatı ise elli dört lira doksan kuruş. Tarsüt markasının tam yağlı toz peyniri yedi yüz gram ve fiyatı yüz otuz yedi lira doksan kuruş. bir kilogramlık Tarım Kredi Süt markasının taze kaşar peyniri ise iki yüz dokuz lira doksan kuruş. Torku markasının dört yüz elli gramlık süzme peyniri tam yağlı bir peynir ve fiyatı elli yedi lira doksan kuruş. Tarım Kredi markasının dört yüz elli gramlık süzme peyniri ise elli iki lira elli kuruş. Bir de şöyle yufka fiyatlarına bakalım. Beşli yufkanın fiyatı kırk lira elli kuruş. Üçlü yufka yirmi bir lira yirmi beş kuruş. Ve üçgen yufka da yirmi bir lira.
Tarım Kredi markasının yarım yağlı sütlerinin fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Tam yağlı sütün fiyatı yirmi üç lira elli kuruş. Ayrıca Aynes markasının yağlı sütü ise yirmi beş lira elli kuruş. beş kilogramlık Osmancık pirincin fiyatına bakalım. Tarım Kredi markasının yine fiyatı yüz seksen bir lira elli kuruş. bir kilogramlık kuru fasulyeye de bakalım. Tarım Kredi Anadolu markasının fasulyesi elli bir lira doksan kuruş. Ve şöyle Tarım Kredi Kooperatifleri sıra fasulye. Bu da bir kilogramlık. Bunun fiyatı ise altmış üç lira elli kuruş. bir kilogramlık kırmızı mercimek otuz dört lira. Yeşil mercimek kırk üç lira. bir kilogramlık pilavlık bulgurun fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş. Makarna fiyatlarına bakalım. Tarım Kredi Anadolu ince uzun makarna dokuz buçuk lira. Tarım Kredi Birlik burgu makarna on beş lira. Fiyatlar bu şekilde değişiyor. Elit markasının tuvalet kağıdına da bakalım. İki katlı ve içerisinde on altı adet rulo var. Fiyatı yetmiş sekiz lira doksan kuruş. üç katlı olanının fiyatı ise yüz on dört lira doksan kuruş. Yine içerisinde on altı adet rulo var. İki katlı kağıt havlunun fiyatı ise elli lira doksan kuruş. İçerisinde altı adet var. Bingo yumuşatıcısının fiyatlarına da baktığımızda ise altmış yıkamalık fiyatı yetmiş dört lira doksan kuruş. Şöyle bir zeytin fiyatlarına da göz atalım. Mesela yeşil çizik zeytin fiyatı yüz on beş lira elli kuruş, sekiz yüz elli gram. Yağlı salamura zeytin bir kilogram fiyatı yüz otuz beş lira elli kuruş. Şöyle Tarım Kredi markasının yağlı salamura siyah zeytini, bu da bir kilogram ve fiyatı yüz kırk beş lira. Ve şöyle bir kilogramlık paket halinde cevizin kilogram fiyatı ise yüz on dokuz lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.